Sen ne zaman adam olduğunda geçtin de davulun önüne bir de üstelik de ritim tutarak ritim duygusu nasıl bir şeysin?
Ben çok güzel çaldım.
İki tane kaşığımız var. İkisinden birini seçmenizi istiyorum. Hangisini seçiyorsunuz?
Hülya seçsin.
Sağdaki.
Şunu. Şunu verebilir misiniz? Şimdi herkes elini bu kaşığa doğru uzatsın ve sadece konsantre olsun. Herkes elini kaldırsın. Matrix'i izlediniz mi bilmiyorum. Şimdi iyice konsantre oluyoruz ve sadece büküldüğünü düşünüyoruz. Şimdi daha fazla konsantre oluyoruz ve kaşığın yine hamur olduğunu düşünüyoruz. Daha fazla ve daha fazla. Görebiliyor musunuz? Şimdi sert hala. Daha fazla konsantre oluyoruz. Daha fazla, daha fazla.
Aleyna Tilki.
Evet, benim.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk.
Nereden gidiyorsun?
İstanbul Maltepe'den geliyoruz.
Peki. Kaç yaşındasın?
14.
Aa, büyük mü gösteriyor?
2000 mi yani?
Yok, daha küçük gösteriyor.
2000'liyim.
İlk defa bir yarışmacının yaşı alkış alıyor ya. Böyle bir şey görmedim. 2000 yılında ne oldu o yıl acaba?
Milenyum ya.
Aa.
Sevdiğim kız bana abi deyince, sevdiğim kız bana abi deyince. Yo, yo, ben ağladım durmadan sabah akşam gündüz gece. Zannettim ki bu hayat oldu bana eğlence. Bir bilseniz ben nasıl üzüldüm sevdiğim kız bana abi deyince.
Siz bilirsiniz yani, ben buraya çıkmak da güzel yani, fark etmez. Sizi gördüm böyle yakınsınız bayağı. Oradan yani.
Yakın derken cana yakın mı?
Cana yakınsınız, bana yakınsınız. 2 metre falan var. Evet abi.
Peki sence Türkiye'nin aradığı yetenek sen olabilir misin?
Olurum inşallah. Olurum. Ya illaki olurum. Bilmiyorum ne olacak ama. Burayı geçersem inşallah olurum. Olabilirim ya.
Nurullah, şu anda %75 geçtin.
Evet.
Bir 25 var, ben söyleyeyim.
Sağ. Siz bilirsiniz abi.
Ya gerçekten tahmin et desem geçecek misin? Geçemeyecek misin? Tahmin et desem.
Ortadayım ya şimdi.
Sen yeter ki ortaya gel. Ben bir omuz atarım sana. Bak nasıl geçiyorsun.
Evet abi. Kulisteyken de ortadaydım zaten. Evet mi hayır mı? Evet mi hayır mı diye.
Nurullah mikrofonu da ver artık, tarihi an başlasın.
Tamam abi.